Günaydın sevgili dostlar, günaydın. Harika bir güneşli Mersin sabahından herkese günaydın. Harika bir sahile geldik. Ee, kahvaltımızı yaptık, çayımızı içiyoruz. Çok güzel bir yerdeyiz. Kum, deniz harika. Evet İnci Hanım, nasıl, beğendin mi burayı?
Çok güzel. Sahil çok geniş.
Bak senin sevdiğin antikler de var orada, antik kuntikler.
Evet. Antik kent var burada. Orayı da dolaşacağım. Kumsal büyük ve arkada yani park edilebilecek alan da çok büyük. O da çok büyük bir artı.
Kumsal böyle, kumsalda duşlar var. Ee, şu arkada tuvaletler var ama suları kapatmışlar. Tuvaletler yani içine bakılacak gibi değil, bırak girilecek gibi olmasını. Soyunma kabinleri de falan da var herhalde. Ama sezon bittiği için
Sezon bitti diye ilgisi yok şu anda. Hiçbir şekilde bakılmıyor.
deniz sığ. İlk girişi birden derinleşmiyor. Ama sırf kum. Hiç taş yok. Öyle alanı da göstereyim. Alanı da geniş. Şurada ana yoldan hemen girişi. Orada bir tane Polonyalı karavan var. Günübirlik gelen bir iki kişi var. Burası neresiydi canım?
Bilmiyor musun? Ben mi söyleyeyim?
Söyle bakayım, neresi burası?
Burası Ayaş Merdivenli Kuyu Plajı.
Merdiven falan da yok ama adı öyle. Biz ne yapalım?
Vardır bir sebebi.
Adını biz koymadık. Merdivenli Kuyu plajı. Acaba bu antik şehirle alakası mı var isminin?
Olabilir, olabilir.
Şöyle denize de gidelim. Dalgaların şeklinden zaten belli oluyor. Sığ bir deniz, öyle hemen derinleşmiyor. Ve kum. Tamamen kum.
Evet, burada kum ıslak. Şöyle göstereyim. Demek alttan su çekiyor kum. Ki burası küçük bir koy. Ama plajı çok güzel. Gördüğünüz gibi denizi de berrak, kum olmasına nazaran çok berrak. Burası Ayaş. Neydi? Merdivenli Kuyu plajı.
Merdivenli kuyu plajı.
Evet.
Yani kıyı şeridinden de anlaşılacağı gibi burası gördüğünüz gibi tamamen kum. İçi de denizin aynı şekilde kum.
Evet sevgili dostlar.
Güzel bir deniz.
Bugün buralıyız. Yarın Allah kerim diyoruz. Gümüşüncü yolda.
Görüşmek üzere. Sinan Bey denize gidiyordu, geri döndü. Hayırdır?
Terliklerini çıkardım.
He, evet.
Bugün on altı Kasım. Denize giriyorum.
Gir bakalım.
Ama su biraz soğuk gibi.
Alışırsın, alışırsın. Su oldukça sığ. Gidiyorsun, gördüğünüz gibi bir de kum. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Hala bileklerinizde. Çocuklu aileler için de oldukça güzel bir yer. Çocuklar suda istedikleri gibi tehlikesiz bir şekilde oynarlar. Hadi gir, hadi gir. Atla. Sinan Bey bir türlü suya giremedi. Serin geldi herhalde. Kendini alıştırıyor suya. <laughs> Hadi gir artık. Gir. Evet, görüyorum. Daha hala belinde. Gir artık, gir. Ne bekliyorsun? Daha fazla ben bekleyemeyeceğim. Bu kadar şey, görüntü yeter. Eninde sonunda yüzmeye geçecektir birazdan.
Evet, balığımızı yaptık, yedik. Salatamızı da yedik. Ateşimizi de yaktık. Çayımızı da demledik. Ateşimiz de ağır ağır yanıyor, güzel. Öyle. Biz bereketli geldik buraya. Bir sürü karavan geldi. Orada bir karavan. Orada bir karavan. Öbür tarafta bir karavan. Orada da bir karavan. Yani, yani hep yabancılar ama. Hep yabancı plakalar. Bir tanesi yabancı plaka ama içindeki kadın Türk.
Ateşimizi çek, ateşimizi bak ne güzel yanıyor.
Evet, çok güzel yanıyor.
Tam patates yapmalık olmuş ama bu yok.
Vallahi.
Bu akşam patates yapmayacağım. Biraz fazla yiyoruz. Biraz yediğimize
Niye patates yap? Yani birer tane yapalım bari ya.
olmaz olmaz olmaz. Hiç gerek yok. Çok fazla yiyor.
Yazık, köze yazık ya.
Olabilir. Çok kilo aldık, çok.
Sevgili dostlar, burası çok güzel bir yerdi. Hatta bütün yabancı karavancılar burada. Fransızı, İsviçre'si, Polonya'sı, Almanı hepsi burada. Ee, biz bugün buradan ayrılıyoruz. Yeni yerler, yeni yerler keşfetmek için, görmek için, sizlerle paylaşmak için Gümüşinci yolda diyorum.
Bizi takip edin.